Gel. Ayşegül, plan A. Gel.
Du bist, Abi, du gehst gleich darüber und machst so und dann bekomme ich es.
Hey hadi. Hadi.
Ha.
Haydi bak. Hadi hadi.
Shit ya.
Yavaş. At. Ayşegül'e pas. Pas. Pas ver. Oho, bencilliğe Bencil.
Ayşe.
Bencilliğimiz yok. Bencilliğimiz yok. Evet. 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 Evet.
Ayşegül sen at. Ayşegül sen at.
Git. Getir. Oo, nereye gittin?
Ay.
Oo.
Ayşegül sen atardın.
Yaklaş. Tam yaklaş. Yaklaş. Ben eğileceğim, üstümden atacağım.
Ayşe bana ver.
Bak bak. Ben eğileceğim üstümden. Gel bak. Ayşegül. Bak böyle döneceğim. Ben eğileceğim. At üstümden. Evet.
Abi.
Yaptım yaptım. Bitti yine.
Getir. Getir bakayım. Hızlı. Ayşegül'e ver. Sağ. Sağ. De.
Ayşegül. Evet. Ayşegül.
Evet.
Ayşegül.
Evet.
Evet. Ankara Messi.
Evet.
Hayır.
Yavaş yavaş.
Ayşegül. Aus. Ayşegül aus.
At, at oradan beri. Oradan beri at bizi.
Ayşegül git. Du musst passen. Pas verecektin.
Al bakayım. At. Ayşegül'e ver. Oğlum Ayşegül'e ver. Hadi at bakayım. Oho. At şunu. At buradan. At buradan.
Ayşegül, du darfst nur zwei Schritte im Ball. Ayşegül, du darfst nur zwei Schritte mit dem Ball gehen, okay?
Evet. Bravo.
Okay?
Alles zählt, oder?
Ja, da, äh, dann ist es wieder.
Hayır, İspanyolca yok, Almanca yok.
Aber.
Sadece Türkçe. Hadi. Hadi.
Gib, Abi, gib!
Oho, siz beni kandırıyorsunuz. Bak. <laughs>
Ayşe! Koş!
Güzel. Güzel.